Arabaların üstündeki kara bak, yaklaşık otuz santim falan kar var arabalarda. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Kafamın estiği bir yöne döndüm arkadaşlar. Şu anda kar yağışı da başladı. Kar yağışı ileride muhtemelen daha yoğun. Ben gidebileceğim bir noktaya kadar gideceğim. Bu senenin ilk karını görüyorum ben. Yani bu kadar alçakta. Şu anda çok alçaktayız arkadaşlar. Yani ilerisi yok. İleri daha daha da kötüdür yani. dört çarpı dörtler biraz sonra geçmeye başlar buradan. Offroad seven arkadaşlara da buraları tavsiye ediyorum. Ya zerre üşümüyorum şu anda. Hiç soğuk yok bana. Ancak şu kaskın üzerindeki olay beni delirtiyor. Yani damla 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 oluyor. Ak, ak gitsene kardeşim ya. Ak git. Arabaların üstündeki kara bak. Yaklaşık otuz santim falan kar var arabalarda. Kar manzaralarıyla Trabzon. Her zaman göremezsiniz Trabzon'u böyle karlı. Hayır, kaskın solu niye buğulanıyor da sağı buğulanmıyor? Benim ağzım solda mı kardeşim? Allah Allah. Arabaların üstü de hep kar. Adamlar bana bakıyor, manyak mısın sen diyor ya. Bu da benim arkadaşım var, Soner. Ama o ta şeyde, Hıdır Nebi'nin ana merkezinde yani. Oraya gidemeyeceğiz. Orası çünkü bayağı kardır. O riski almam. Şurada bir kahvehane varsa hafiften girelim. Hem şu kaskımızın dışını silelim. Arkadaşlar şurada benim videomda var biliyorsunuz. Amca burayı hep manken doldurmuş. Buradan insan geçerken dedim bayağı bir korkar, altına kaçırır gibi bir videom vardı. Bayağı izlenmiş, sevilmiş yani, komik bir motovlog videosu gibi. Teşekkür ederim. Şurada bir kahvehane vardı sanki. Öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyorum herhalde. Aynen var. Kaskı sileceğim. Motoru nereye çekeyim ki ıslanmasın? Dur şuraya çekeceğim. Islanmasın makine. Bakayım orada bir kıraathane var hafiften. Bir soba moba bir şey varsa.
Oyna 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 düğünleri bir kere. Oyna horalı oyna beni ileri bir kere. İnşallah yaylayı yasını türküleri. İnşallah yaylayı yasını türküleri.